Cumhuriyet Halk Partili vekil Cumhurbaşkanı'na öyle bir seslendi ki CHP'li Bülbül Cumhurbaşkanı'na seslendi. YouTube'da kanalımıza abone olunuz, bildirim zilini açınız, yeni gelişmelerden haberiniz olsun. Teşekkür ederiz. Hastalar için af çıkarın. Bülbül Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Teklifin 52. maddesiyle İnfaz Kanunu'nun geçici 6. maddesindeki değişiklik olduğunu hatırlatan Bülbül, 30 Mart 2020 tarihine kadar işlenen suçlarda denetimli serbestlik süresi 1 yıldan 3 yıla çıkarılıyor. Tabii istisna suçlar var. Bunlardan biri de terör suçları. 3. Yargı Reformu stratejisi açıklandığında Sayın Adalet Bakanı terör tanımına şiddet öğesinin eklenmesinden bahsetmişti. Bir memlekette Adalet Bakanı terör tanımına şiddet öğesinin eklenmesinden bahsediyorsa terör tanımının sorunları ve uygulama sorunları olduğunu kabul etmiş anlamına geliyor. İnfazda eşitlik, infazda adalet derken bir kişinin durumu bile önemli. Sayı adaleti olmaz arkadaşlar. Ağır cezalık suçu olmayan, şiddete bulaşmamış tutukları ne yapacaksınız? Koronavirüse mi teslim edeceksiniz? Nerede anayasanın yaşam hakkı? Neden onları çıkarmıyorsunuz? 457 vatandaşımız ağır hasta. Ağır hasta ve hükümler için Cumhurbaşkanı affı çıkarılsın. Madımak katilini affettin de onları mı affetmeyeceksin Sayın Cumhurbaşkanı dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili Adalet Komisyonu üyesi Süleyman Bülbül, meclis kürsüsünden Cumhurbaşkanı'na seslendi. Cezaevinde 450 vatandaşımız ağır hasta. Ağır hasta ve hükümler için Cumhurbaşkanı affı çıkarılsın. Madımak katilini affettin, onları mı affetmeyeceksin Sayın Cumhurbaşkanı dedi. Ölen işçinin ailesine sordunuz mu? Cezaevleri boşaltılırken yeni cezaevleri yapıldığını belirten Bülbül, şu anda Türkiye'de 355 cezaevi var. Toplam mevcut olmuş 301 bin. MHP'nin 19 Mayıs 2018'den önce işlenen suçlara getirmeyi düşündükleri af tasarısında 253 bin kişi vardı. Yani 2 senede 50 bin kişi daha cezaevine girmiş. Şimdi yeni cezaevleri yapılıyor. Kim için? Terörle mücadele yasasından kaynaklanan, iktidara karşı muhalif tavır koyan gazeteciler için, düşünce suçluları için. İnfazda eşitlik yok, adalet yok. Ne var? Muhalifleri doldurmak için boşaltılan cezaevleri var dedi. Taksirle öldürme suçunun infazdan yararlanacağını söyleyen Bülbül, TCK'nın 84. maddesi intihara yönlendirme, 85. maddesi taksirle öldürme, TCK'nın 86. maddesi yaralama sebebiyle ölüme neden olma suçları düzenleyen suçlar istisna içinde değil.
Bunlar neler? Bunlar Çorlu, Soma, Ermenek, yüksek hızlı tren. Sordunuz mu Soma'da ölen işçinin, Ermenek'te maden kazasında ölen çocuğun ailesine, Çorlu'daki tren kazasında ölen çocuğun babası Ahmet amcaya, Ahmet amcaya da kardeşi Zeynep Hanım'a affettiniz mi diye sordu. Sulh ceza hakimlerinin yetkileri genişliyor. Teklifle tartışmalı kararlarıyla sıklıkla Türkiye kamuoyunun gündemine gelen sulh ceza hakimliğine bir yetki daha tanınıyor diyen Bülbül, kuruldukları günden bu yana hukuk normlarında uzak gerekçelerle verdikleri tutuklama kararlarıyla pek çok kez eleştirilerin hedefi olmuştur. Tutuklamanın tarafsız ve bağımsız organlarca denetlenmesine ilişkin hiçbir hukuk normunu karşılamamaktadır. Yargısal değil, idari nitelikte kararlar veren sulh ceza hakimleri, atama ve görevden alma yetkisine sahip olan Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı tartışmalıyken, tek yargıç olarak görev yapan sulh ceza hakimlerinin siyasi etki ve baskılara karşı duramadığı bir gerçektir. Bu yapıdaki yargıçlar makamının görev ve yetkilerini arttırmak, hukuksal açıdan telafisi mümkün olmayan sonuçların doğmasına neden olmaktadır. Getirilen düzenlemeye bir kumpas davası organize edilmek istendiğinde sulh ceza hakimiyle gizli tanık ya da itirafçı seçilen birinin bu gerekçeyle alınması düzenlenmesidir. Bu gerekçeyle alınması düzenlenmesidir ifadelerini kullandı. Adil yargıya muhtaç olursunuz. Beraber operasyon yaptığınız FETÖ üyeleri sonra adil bir yargılanmaya muhtaç oldular. Bugünlerdeki uygulamada aynen geçmişi hatırlatıyor diyen Bülbül, Burhan Kuzu ile görüştükleri ortaya çıkan uyuşturucu baronu Zindaşti'yi hatırlattı. Bülbül, Kuzu'nun talimatıyla uyuşturucu baronu Zindaşti'nin bırakılması, iktidardan gelen tüm erişim engellemesi taleplerinin istisnasız kabul edilmesi ve hatta erişim engeli haberine dahi erişim engeli getirmeleri sulh ceza mahkemelerinin hukuksuz uygulamalarıdır ve gazetecilerin tutuklanması kararları bugünün talimatı sulh ceza hakimlerinin uygulamadaki hukuksuzluk örnekleridir dedi.